Herkese merhabalar. 3-9 Nisan haftasını yorumlayacağım sizlere arkadaşlar. Yine burçlara göre yorumlayacağım. Hafta başına yükselen koçlar Ay Başak'ta giriyor ve parasal gündemlerle ilgili çok fırsatlı zaman geçirecekler hafta başında. Diğer yandan onların 5-11 aksında pluto lilith karşıtlığı var. Bu hafta Pluto ve Lilith haftaya manipülasyon yaparak giriyorlar. Bu hafta biraz manipülasyonlara açık olduğumuz bir hafta olacağız. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Ama diğer yandan aylık yorumlarımda da yapmıştım. Mars'ın, Satürn'ün ve Ay düğümlerinin çok olumlu açısı var. Özellikle ödemelerle ilgili, ruhsal konularla ilgili ve kariyer hayatınız ve ev hayatınızla ilgili oldukça olumlu fırsatlar yakalayacaksınız ve amaçlarınız her neyse bunlara sonuca bağlayacaksınız. Özellikle ev hayatınızda çok fazla aksiyonun olduğunu, hareketli olduğunuzu söyleyebilirim. Yükselen boğalara gelecek olursak, yükselen boğaların Ay Başak Burcu'nda 5. evlerinde ve 1. evlerine çok olumlu açı yapıyor. Bu da onların daha çok kendilerini güzelleştirmek, güzellikle ilgili konularla ilgili çok fazla gündemleri olacak ve hedefleri kendileri olacağı için güzel bir hafta geçireceklerini söyleyebilirim. Ama diğer yandan tabii manipülasyon da var bu hafta. Onların da yine 4-10 aksında gerçekleşiyor. Ailede, kariyer hayatınızla ilgili size manipülatif konularla karşılaşabilirsiniz. Diğer yandan Satürn'ün, Mars'ın ve Ay düğümlerinin olumlu açısı onları daha çok sosyal alanda, sosyal işlerle ilgili hedeflerini gerçekleştirmek, belki de ilişkilerini düzenleyip sosyal hayatlarına ulaşabilecekleri, yakın çevreleriyle sosyalleşebilecekleri fırsatlar bulacaklar diyebiliriz. Yükselen ikizlere gelecek olursak, yükselen ikizlerin ay 4. evlerinde ve daha çok onların aileyle ilgili, ailede analiz yapmak ve ruhsal konularla ilgili belki de meditasyonlar, hastanelerle ilgili güzel fırsatlar yakalayacaklar. Diğer yandan Plüto onların 3-9 aksında ve onların daha çok yolculuklarla ilgili, yakın çevrelerinden, okullarla ilgili konularda manipülatif konular gelebilir. Bu konulara dikkat edin. Diğer yandansa kariyer hayatınızda parasal gündemlerle ilgili çok aktifsiniz. Hedeflerinizi tutturabildiğiniz, amaçlarınızı gerçekleştirebildiğiniz, belki de geçmişte iş hayatınızda yarım kalan işlerinizi tamamlayıp bunları kazanca dönüştürdüğünüz önemli fırsatlar yakalayacaksınız. Yükselen yengeçlere gelecek olursak, ay onların 3. evinde haftaya başladığımızda ve onların daha çok sosyal alanla ilgili, sosyalleşmekle ilgili, sosyal projelerle ilgili hedeflerini gerçekleştirecek fırsatlar yakalayacaklar. Onların manipülasyon alanları ise daha çok parasal konularla ilgili, ödemelerle ilgili manipülatif olaylarla karşı karşıya kalabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olur. Diğer yandan Mars onların 1. evinde olduğu için yükselen yengeçlerin daha çok kendilerini hareketli hissedebilecekleri, yayıncılıkla ilgili, Akademisyenlikle ilgili, uluslararası ilişkiler, yabancı kültürlerle ilgili varsa hedefleri ya da çocuklarıyla ilgili bu konularda gündemleri varsa bu konularla ilgili sosyalleşebilecekleri ve hedeflerini gerçekleştirebilecekleri fırsatlar yakalayacaklar. Diğer yandan yükselen aslanlara gelecek olursak Ay Başak'ta ikinci evlerinde parasal konularla ilgili oldukça fırsatlı zamanlar yaşıyorlar. Onlar paralarını, maddi konularını, belki de hedeflerine ulaşmakla ilgili, parasal özgürlüklerini kazanmakla ilgili oldukça fırsatlı zamanlar yaşayacaklar. Manipülasyon onların daha çok ilişkilerinde gelecek, ilişkilerden yaşayacaklar. Ya onlar belki manipülatif konulara maruz kalacak ya da manipüle etmek zorunda kalabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydaları ne olur? İlişkiler birazcık daha sert olacaktır. Diğer yandan onların Mars 12. evlerinde Yengeç Burcu'nda ve Satürn de 8. evlerinde. Bu da daha çok ödemeleriyle ilgili belki kararları aldıkları, ay düğümlerinde 4-10 aksında olduğu için daha çok kariyer hayatları ile ilgili, hedefleriyle ilgili, ödemeleriyle ilgili önemli fırsatlar yakalayıp bunları sonuca bağlayacakları gündemleri olacak. Yükselen başaklara gelecek olursak ay onların 1. evinde hafta başında ve daha çok onların uluslararası ilişkilerle ilgili planları varsa, yabancı kültürlerle ilgili, akademisyenlikle ilgili, üniversitelerle ilgili planları varsa bu planlarını gerçekleştirebilecekleri önemli fırsatlar yakalayacaklar. Manipülasyon onların daha çok günlük rutin hayatlarında, iş hayatlarından gelebilir. Ya da kendi kendilerini ruhsal anlamda manipüle edebilirler. Bu konulara dikkat etsinler. Diğer yandan onların Mars 11. evlerinde oldukları için daha çok sosyalleşmekle ilgili ya da partnerleri, ortaklarıyla birlikte hedeflerini gerçekleştirmek, belki de ortaklı bir işe başlamakla ilgili önemli fırsatlar yakalayacaklar. Onlar için de bu alan iyi olacak. Yükselen terazilere gelecek olursak, yükselen terazilerin ay 12. evlerinde daha çok onlar ödemelerini düşünüyorlar. Daha çok ruhsal açıdan bu konuları düşünüyorlar ve hedeflerini tutturmak istiyorlar ya da ödemelerinin haricinde ortaklı gelirlerini, eşlerinin gelirlerini de düşünüyor olabilirler. Bu konularla ilgili önemli fırsatlar, olumlu fırsatlar var arkadaşlar. Diğer yandan Pluto ile Lilith karşıtlığı onların 5-11 aksında onları daha çok sosyal alandan etkileyecek manipülasyonlarla karşı karşıya gelebilirler. Sosyal çevrelerinde Sosyal çevrelerindeki dostları belki de onları manipüle edecekler ve biraz bu konularla ilgili canları sıkılacak diyebiliriz. Diğer yandan Mars onların 10. evlerinde olduğu için daha çok kariyer hayatlarında hedefleri konusunda oldukça aksiyon aldıkları bir zaman dilimi. Hedeflerini tutturmak, günlük hayatlarında bazı kararlar almak, işleriyle ilgili bazı kararlar almak ve bu konuyu ödemelerine bağlamak ve borçlarını belki de varsa bitirmek veya kredi çekmekle ilgili veya ortaklı gelirlerle ilgili önemli fırsatlar yakalayacaklar ve güzel sonuca bağlayacaklar. Yükselen akreplere gelecek olursak, yükselen akreplerin ay 11. evlerinde ve onların daha çok partnerleriyle ilgili hedefleri var, amaçları var. Belki de onlarla bir araya gelmek ya da ortaklı işlerde bazı konuları gerçekleştirmek için fırsatlar yakalayacaklar ve hafta başında gökyüzü onlara özel önemli destekler verecek. O manipülasyon onların daha çok kariyer hayatları ile ilgili, kariyer hedefleriyle ilgili manipülatif olaylarla karşı karşıya kalabilirler ve bu onların canlarını sıkabilir diyebiliriz. Diğer yandan Mars onların 9. evlerinde yolculuklara çıkmakla ilgili, sevgilileriyle, çocuklarıyla buluşmakla ilgili kararlar verebilirler. Yine ben bu sene yükselen akreplerin daha çok evlenmekle ilgili ya da ortaklık kurmakla ilgili gündemleri olduğunu söyleyebilirim. Bunları bir sonuca bağlamakla ilgili önemli fırsatlar yakalayabilirler. Yükselen yaylara gelecek olursak, yükselen yayların ay kariyer evlerinde ve onları iş hayatlarından destek veriyor. İş hayatları ile ilgili, kariyer hayatları ile ilgili önemli fırsatlar yakalayacaklar ve hedeflerini gerçekleştirecek olumlu gündemleri olacak hayatlarında. Onların daha çok manipülasyon 9. evlerinden, yani uluslararası ilişkiler, sosyal alan, uzakla yolculuklarla ilgili manipülatif olaylarla karşı karşıya kalabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olur. Mars onların 8. evlerinde ve evleriyle ilgili yapmak istedikleri bazı gündemleri varsa ev almak olabilir, borçlarını ev borcu ödemek gibi olabilir ya da evlerindeki tadilat, tamiratla ilgili borçlarını ödemekle ilgili ya da ortaklı gelirlerden elde ettikleri kazançları düşündükleri bir zaman diliminden geçiyorlar. Bu konularla ilgili her ne düşünüyorlarsa hareket ettiklerinde bu konuyla ilgili sonuca ulaşacaklarını söyleyebilirim. Yine yükselen oğlaklara gelecek olursak, yükselen oğlakların ay 9. evlerinde onların daha çok yabancı kültürlerle ilgili ve çocuklarıyla ilgili, belki çocuklarını yurt dışına göndermekle ilgili veya onlara yabancı dil eğitimi aldırmak veya üniversite ile ilgili gündemleri var olabilir. Bunları sonuca bağlamak için olumlu fırsatlar yakalayacaklar. Onların ama manipülasyon Manipülasyon daha çok parasal anlamda maddi konularla ilgili manipüle edilecek gündemler yaşayacaklar. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olur. Diğer yandan Mars onların 7. evlerinde, evlilik ve ortaklık evinde, yakın çevreleriyle ilgili, yakın çevreleriyle birlikte eşleriyle, çocuklarıyla, yani daha çok yükselen oğlakların aileleriyle birlikte belki de yapabilecekleri güzel fırsatlar var. Birliktelikten bahsediyor olabilir. Amaçları çocuklarıyla ilgili bir araya gelmek olabilir. Bu konularla ilgili güzel fırsatları olacak yükselen oğlakların. Yükselen kovalara gelecek olursak ay onların 8. evlerinde ortaklı gelirlerle ilgili, evlerine para girmesiyle ilgili önemli fırsatları var ve bu konulara kafa yoruyorlar ve hedefleri zaten bu denilebilir. Diğer yandan manipülasyon onların daha çok eşlerinden, ortaklarından gelecek manipülatif olaylarla karşı karşıya kalabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olur. Diğer yandan Mars onların 6. evinde olduğu için daha çok iş hayatlarından para kazanmak, günlük rutin hayatlarında daha aktif olmak, belki uzun zamandır daha sakin bir hayat yaşıyordunuz. Şimdi bu hayatı daha hareketlendirecek ve bunları parasal gündemlere bağlayacak, maddi gelirlerini artıracak fırsatlar yakalayacaklar ve düşünceleri bu konular üzerine oluyor. Diğer yandan son olarak yükselen balıklara gelecek olursak ay onların 7. evlerinde hafta başında ve daha çok onlar yakın çevreleriyle birlikte ortak bir şey, bir işler yapmak, bir şeyler yapmak ya da evlenmek ya da yakın çevrelerinden biriyle duygusal bir ilişkiye başlamakla ilgili gündemleri var diyebiliriz. Bunlarla ilgili olumlu fırsatlar yakalayacaklar. Manipülasyon onların 6-12 aksından daha çok iş hayatlarından gelebilir. İş hayatlarında bazı insanların onları manipülasyonlarına maruz kalabilecekleri durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olur. Diğer yandan Mars onların 5. evlerinde çocuklarıyla ilgili gündemleri ön planda, onların çocuklarıyla ilgili hareket ettikleri, sevgilileriyle birlikte hareket ettikleri veya eğer bekarsanız ve ilişkiniz de yoksa hayatınıza birinin girmesi ile ilgili yakın çevrenin desteklediği bazı fırsatlar var arkadaşlar. Bu konularda sizin için olumlu gelecektir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve beni dostlarınızla paylaşın. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız ve haritanızı yorumlatmak, eğitimlerle ilgili sorular sormak istiyorsanız da açıklamalar kısmına link bıraktım. Oradan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. 9 Nisan'a kadar haftanız çok güzel geçsin. Tabii ki her <laughs> zaman çok güzel geçsin. Haftanız çok güzel geçsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.